Merhaba arkadaşlar hepinize. Dyson Airstrait modelinin orijinal ve yan sanayi çakma modellerini sizlerle satın alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini paylaşacağız. Biz öncelikli olarak Dyson'ımızı internet üzerinden satın aldık. Evimize sipariş geldiğinde yaptığımız ön kontrollerde ürünün sahte olduğunu anladıktan sonra iade talebi oluşturduk. Bu iade talebinin üzerine Dyson'ın yetkili mağazasından 7000 lira fark vererek orijinalini almaya ve buna değer olduğunu bildiğimiz için mağazasından satın almayı düşündük ve gittik satın aldık. Şu anda sizlerle bizim sıcak tecrübelerimizi paylaşmak istiyoruz. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini bilmenizi istiyoruz. Öncelikli olarak evinize kutu geldiği zaman sahtesinde kutu bu şekilde geliyor. Üstünde Rıdvan diye yazmışlar. Bunun kim olduğu hakkında bir fikrimiz yok. Bu şekilde bir dandik bir etiket var ve kutusuna bakın, bildiğiniz marketlerdeki reyon kutularının aynısından. Bu da orijinali. Beraber sizinle kıyaslayalım. Ne kadar kaliteli olduğunu zaten görebilirsiniz. Şurada ürünün etiketi var. Onun da kalitesini zaten fark edebilirsiniz. Ve arkasında ayrıyeten bir garanti belgesinin etiketi var. Daha sonrasında bunları çıkardığımızda sahtesinin üzerinde böyle bir kutu geçirmişler. Şöyle bir kutu geçirmişler modeli belirgin olduğuna. Bunu da işte insanlara ithalatçı garantili yurt dışından geldiğini sembol etsin diye bence yapmışlar. Orijinalinde direkt şu şekilde. Zaten görürsünüz bunu da çıkardığımda. Biz toplamıştık tekrardan iadesi olacak işte ama sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bunu ben biraz zor geçirmiştim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şöyle görebilirsiniz. Şunu da çıkartayım ben. Bir de unutmadan bakın burada iki tane bu kutuyu tutması için bant yapıştırmışlar. Orijinali üzerinde 1, 2, 3. Zaten bu bantların kalitesinden de anlarsınız. Bunlar da çok fark ediyor. 4. Tam 4 tane olmak üzere köşe bantları var. Daha sonrasında açılımını yapalım. Eğer bunların da kıyaslamasını yapacak olursak bunun biraz daha koyu renkte olduğunu, bunun hafiften açık kartonumsu renkte olduğunu anlarsın. Bu kağıt, bu karton. Üzerlerinde şöyle modeller var. Ürün modelleri. Bakın, bu sahtenin etiketi. Orijinalin etiketinin kalınlığını görüyorsunuz. Renkler de birbirinden tamamen bağımsız. Şu bizim bu sahtesi. Şunlar orijinaller. Karışmasın.
Arkadaşlar içerisinden kitapçığı çıktı. Bakın ne kadar ince, ne kadar dandik. Hiçbir şey yok. Açıklayıcı hiçbir şey yazmıyor. Çok basit bir kağıt yapmışlar. Orijinalinin kağıdını buraya koydum arkadaşlar. Orijinalinde çıkan zaten şunların şeyinden de anlarsınız. Kalınlığından ve içeriğinden anlayabilirsiniz. Bunlar orijinaller. Zaten şöyle ellediğiniz zaman üzerindeki plastiklerin kalitesinden anlayabilirsiniz. Bu tamamen kağıt. Bu sahtemizindi. Bu orijinalimizin bu şekilde şu kısımdan içeriden çıkıyor arkadaşlar. Daha sonra bu madem adaptör kısmı geldi, onu anlatayım arkadaşlar. Bunun kutusunu bakın. Orijinalinde elektrik simgesi var. Bakın bunda üzerinde kutusunun üstünde duruyor. Aynı şekilde karton kalitesini bahsedeyim. Çok dandik ve kaliteli. Bu orijinalimizin de arkadaşlar. En büyük anlayabileceğiniz şey hiçbir şey yapmadan önce adaptörler. Çok belirgin olarak kalitesiz olduğunu ve dandik olduğunu anlatıyor. Şuradaki parlak rengi görebilirsiniz sahtesinde. Orijinalindeki mat siyahlığı ve adaptör ağırlığını çok bariz bir şekilde anlayabilirsiniz. Her şeyi geçtim. Bakın test tuşu aşağıda. Özür dilerim. Reset tuşu aşağıda, sahte olanda, orijinal olanda reset tuşu üstte. Ve test tuşundaki rengin koyuluğuna, sahtesindeki koyuluğuna, rengin açıklığına bakın. Bu turuncu, bu sarımtırak bir renk. Ve şimdi şuna bastığımız zaman prizdeyken onu da sizlerle göstereceğim arkadaşlar. Zaten tuşların şeyinden de anlayabilirsiniz. Butonlara basmadan da anlayabilirsiniz kalitesizliğini. Bunların kalitesini orijinalini anlayabilirsiniz. Ve burada birazdan göreceksiniz. Dip kısmında bir kırmızılık var. Daire bir kırmızılık var. Bunda hiçbir şekilde öyle bir şey yok. Bu elimdeki sahte olan, bu orijinal olan. Bakın etiketin kalitesizliğine. İçerisinde zaten baloncuk oluşmuş. Bunu da düzgün yapıştıramamışlar. Her şeyi geçtim arkadaşlar. Şu kısımdaki kaldırmamız gereken, etiketi kaldırmamız gereken kısım sahtesinde yapışık halde geliyorken burada orijinallerinde etiketin kalitesi ve açıklığını anlayabilirsiniz. Daha sonrasında bakın parlaklıklardan anlayabilirsiniz. Şuradaki orijinal sembolünden, yuvarlağından anlayabilirsiniz. Bakın mat ve parlak siyah. Daha sonrasında yazıların belirginliğinden ve tırnak geçiyor arkadaşlar bu yazılara. Bunlar hiçbir şekilde tırnak geçmiyor. Direkt yapışık olarak baskılanmış.
Daha sonrasında üzerinde verebileceğim başka bir örnek. Kutuyu açtığımız zaman sahte olan üründe şu şekilde bir kablo toplama olayı yok. Bakın gördüğünüz gibi biz hiç buna müdahale etmedik. Daha sonrasında kutu açılımına devam edelim. Bakın bu da çok bariz belli arkadaşlar. Sahtesi, orijinali. Görebilirsiniz kaliteyi. Bu şekilde dandik bir içerik. Daha sonrasında orijinalin üzerinde herhangi bir şu koruma malzemesi yokken sahtesinde bunu yapmışlar. Bizi çok düşünmüşler sağ olsunlar. Bunda hiç öyle bir koruma yapmamışlar orijinali. Bunu da açayım sizlere. Ve elimize aldığımız zaman hemen hemen aynı diyebiliriz ağırlıkları ama bakın şu iki tarafına da biraz yaklaştırabilir miyiz? Sesini anlamanız için. Bakın. Sahtesi. Tok sesi duyuyorsunuz orijinali. Daha sonrasında butonların üzerinde sol elimdeki orijinal, sağ elimdeki sahte arkadaşlar. Bakın şuradaki plastiğin dandikliği bastırdığınız zaman içine çöküyor ve tamamı oynuyor filtrenin. Bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Daha tok bir plastik. Ve en önemli detay arkadaşlar bakın etiket yamuk yapıştırılmış ve büyük, gereksiz büyüklükte. Bakın orijinalinde tam ortalı yapıştırılmış ve rengi tatlı koyu bir renk. Daha sonrasında buradaki şu renklerden de anlayabilirsiniz. Buraya ekrana jelatin yapıştırmışlar. Orijinalinde böyle bir jelatin yok arkadaşlar. Daha sonrasında tuşların sesini dinletmek istiyorum sizlere. Sahtesinin sesine basıyorum ilk tuşuna. Bakın. Basılmıyor arkadaşlar ve zor basılıyor. Orijinaline bakın. Bakın sahtesi. Evet, bu zaten yeterli olur başlı başınca. Şimdi sizlere filtre kısmını da açayım. Filtre kısmında bizim gözümüze çarpan çok bir detay olmadı ama sizlerle beraber tekrardan incelemek istiyorum. Bakın. Burada üretim hatası olabilir belki ama bıçakla göstermek istiyorum. Şuradaki RGB öyle tahmin ediyorum. Soketinin olduğuna bakın. Burada yok arkadaşlar. Burada öyle bir şey bulunmuyor. Ve şimdi gördüm size anlatırken. Bunun yönü mü var acaba? Heh. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle dışarıdan filtrenin içerisine baktığınız zaman içerideki filtrenin parlak olduğunu, burada öyle bir parlaklık olmadığını görebilirsiniz. Burada çok bariz belli parlaklık sahtesinde. Orijinalde böyle bir parlaklık yok. Daha sonrasında en önemli bizi kıllandıran şey oldu. Sahtesinin üzerinde göstereyim öncelikli olarak. Bakın bu etiketlerin üzerinde Boyaların, yazı boyalarının taşmaları var. Dikkat edebilirsiniz. Görünüyordur umarım. Daha doğrusu sizin elinize sahtesi gelirse çok daha iyi anlarsınız. Boyalarda taşmalar var. Lekelenmeler var. Ondan sonra bu plastik kısımların olduğu yerlerde bakın dandik plastikten kaynaklı zararlar var. Kötülükler var. Onlar bizi biraz yaptı. Bakın burada mesela plastik yanmış arkadaşlar sahtesinin. Bakın şuradaki şu kısımdaki şeylerin kötülüklerini görebilirsiniz. Plastiklerin malzeme kalitesini. Daha sonrasında şu orijinalinde yazısını gösterelim arkadaşlara. Bakın bunlarda mesela herhangi bir boyalarında lekelenme, taşma yok. Sonra şuradan şunu da göstereyim. Bakın. Bu biraz daha koyu mavi iken bu biraz daha tok bir mavi. Daha güzel bir mavi. Zaten renk kalitesinden anlaşıyor. Bakın. Buradaki I işareti ya da düz çizgi olarak size bunu söyleyeyim. Kalınken orijinalinde ince. Bunu da gördünüz. Daha sonra şuradan açtığımız zaman çıkan sesi dinleyin lütfen. Orijinalini açıyorum. Ya da önce orijinalini açayım. Bakın sahtesi. Yani bunu size şöyle anlatayım. Bunu yaptığımız zaman sesi dinleyin lütfen. Şimdi sahtesini dinletiyorum. Zor bir sürtünme sesi var arkadaşlar. O tok ses yok. Bence videomuz için bu kadar yeterli. Daha fazla bir şey aramak da mantıklı değil ama son olarak atlamadan özür diliyorum. En önemli detaylardan birisi de bence bu. Kutular çok kalitesiz. Biz çok şaşırdık. Hiç beklemediğimiz bir şeyle. Ped. Bu da olması gereken orijinali. Yani kalitesini de anlayabilirsiniz. Bu nedir abi ya? Yani bari bunun bu ürüne has olmadığını bilen insan zaten direkt bunun sahte olup daha kutunun devamını getirmeden iadesini yapması gerekiyor. Bizim bilmiyorum çok merak edip kurcaladığımız için belki de sizler için bunları söylüyoruz. Biz direkt hızlı bir şekilde iade garantimizi oluşturduk. Zaten internetten satın alınan ürünlerde 15 günlük bir iade hakkımız olduğunu unutmayalım sakın. Herhangi bir iade sürenizin geçtiğinde de orijinal diye satılan sahte ürünlerin tüketici hakem heyeti üzerinden geri para iadesini sağlayabilirsiniz. Artık eskisi kadar da tüketici hakem heyetleri uzun sürmüyor.
Ve şunu da unutmayalım. Her ürünü nereden alıyorsanız alın, mağazasından almanızı ben size tavsiye ediyorum. Biz uyguna denk geldi diyerekten indirim bekliyorduk. 20 milyarlık ürünü 17, 13 milyar aldık diye sevinirken, 14 milyar aldık diye sevinirken aslında başımıza bela aldığımızı fark ettik ve hiç düşünmeden 6 milyar fazla verip orijinal mağazasından satın aldık. Bizleri izlediğiniz ve bilinçlendiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum hepinize. İyi günler diliyorum sizlere.